Bugün de akşamı ettik. Değil mi?
Akşam oldu.
Evet, akşam oldu.
Çünkü biz akşamı nasıl edeceğimizi, akşama nasıl ulaşacağımızı biliyoruz.
Hı hı. Yani ben sizde hep şunu gözlemliyorum. Aslında ne kadar çok böyle seans yaparsanız o kadar enerjinizin arttığını görüyorum.
Kesinlikle.
Değil mi? Bunu evet.
Gelsin seanslar, görüşelim insanlarla.
Evet. İnsanlara faydalı oldukça o insanların işte içeriye girerkenki ruh halleri, sizin yanınızdan çıktıktan sonraki ruh halleri o kadar güzel ki ve bu tamamen sizin psikolojinize de yansıyor.
Tabii.
Çünkü bize bu soruyu çok soruyorlar. İşte bu kadar dert dinleyerek nasıl şeyinizi, kendi ruh halinizi koruyorsunuz diye.
Doğru.
Mesela siz nasıl yapıyorsunuz hocam?
Girenlerin nasıl dertli girip nasıl dengeli çıktıklarını görüyorum.
Hı hı.
Dertli giriyor, dengeli çıkıyor. Güzel çıkıyor, mutlu çıkıyor.
Belki de dert olarak da görmüyoruz değil mi onları biz? Çözülecek bir sorun.
Büyük bir zat diyor ki anladım ki derdim bana derman imiş.
Aynen.
Yani dertler var, faturaları ödeniyor.
Hı hı.
Geçmişteki tüm dertlerin otopsi raporları çıkıp bundan sonra bizim elimiz ayağımız armut toplamıyor.
Hı hı.
Aklımız, fikrimiz, zikrimiz var. Güzel düşüncelerimiz var. Neler yapacağımızı bir karargahta gibi planlıyoruz. Biz başkomutan gibi başlarında onlara nasıl mücadele edeceklerini, kendilerini nasıl koruyacaklar, nasıl başarılı olacaklar, nasıl mutluluğun formüllerini hazır canı yanarak gelmiş bir kişiye anlatmak daha kolay.
Hı hı.
Çoğu kişi bundan kaçar. İşte bana sorunsuz kişi gelsin vesaire gibi.
Hı hı.
Ya esas sorunlu kişi gelsin, canı ciyaklarken, canı yanarken biz de ona söyleyeceklerimizi can kulağıyla dinliyor. Yoksa lay lay lom gezen birine gel sana mutluluğun formüllerini anlatayım desen çok bir anlamı olmaz.
Kitapta da gerçekten hani <clears throat> kitabın adı da Farkındalık ve Mutlu Olma Sanatı ve Yaşama Sevinci olmuş. Gerçekten çok adıyla örtüşmüş bir kitap. Evet, aynen adıyla örtüşmüş.
Müsemma tabii.
Ben sabahları okurken aynen.
Gerçekten öyle örtüştü. Siz de defalarca okuyorsunuz, tekrar okuyorsunuz.
Evet, okuyorum, daha da okumaya devam edeceğim. Çünkü insanlar bundan çok hoşlanıyorlar. Yani o güne işte diyorlar ki ya böyle bir hikayeyle başladığımız zaman gün çok farklı geçiyor.
Tabii.
Çünkü insan nasıl başlarsa öyle devam ediyor. Ben şeyi merak ediyorum hocam. Şimdi akşam oldu, eve gideceğiz ya biraz sonra. Ekrem Çulfa ne yapacak? Yani evde hani nasıl şarj edecek kendini? Ne yapacak?
Nasıl şarj edecek? Güzel bir akşam yemeğini hak ediyoruz.
Hı hı.
Silsileyle <laughs> nasıl diyeyim tatlılar, meyveler vesaire.
Evet.
Ama günün değerlendirmesi, kim ne yapmış vesaire bu konuları konuşacağız.
Hı hı.
Yarına neler yapacağımızı da planlayacağımız için hayatı paylaşacak.
Hedefli olmak ayakta tutuyor galiba, değil mi insanı?
Ayakta tutuyor tabii.
Evet.
Neler yapacağımız şıkır şıkır tıkır tıkır belli.
Bilinçli.
Belli olmayanları da kaygıları da olursa düşünürüz diyoruz.
Ha, çok güzel.
Tabii ki formül.
Sizin o şey formülünüz değil mi?
Yani formül şu. Ya şöyle olursa ya böyle olursa ya deprem olursa ya köpek ısırırsa ya ekonomik kriz olursa.
Kaygılara randevu mu? Ya olmazsa? Yani.
Tabii.
Evet.
Olursa düşünürüz. Binlerce kez olmuş, biz onları pataklamışız.
Yani ekonomik krizi mesela dövmüşüz. <laughs> Anlatabildim mi?
Evet. İnsanlar hep ya geçmişte ya gelecekte yaşıyor herhalde, değil mi?
Yani baş etmişiz.
Biraz kaygıyı ve pişmanlık arasında anda olmayı unuttukları bir şey var hocam.
Tabii. Anda olduğum için ben şimdi karpuz gezdim.
Anda.
Oo karpuz kardeş hoş geldin. Nerelerdesin? İlk defa karpuz yiyor tadındayım.
Yani.
İlk ve en etkili formülleri kaydımda var.
Hı hı.
Ama acıl olur, işte kabak karpuz olur vesaire, onlar değil.
Her karpuz kendine özel.
Tabii orijinal karpuzlar tadında. Orijinal kayısı, orijinal kuru yemiş, orijinal şey. Biz ailecek dizi izliyoruz mesela. Ortak bir heyecanımız oluyor tabii.
Ha, çok güzel. Hı hı.
Ortak bir heyecan oluyor. O yüzden çok önemli.
Öyle canlı tutuyorsunuz. Çünkü ben biliyorum Ayşim Hanım da mesela hani o aşkınızı işte doğum gününüzün kutlamaları her seferinde ben o şeye şahit oluyorum.
Öyle.
Çok değer veriyor ve bu değeri size gösteriyor. Galiba biraz da başarılı bir erkeğin arkasında böyle bir kadın, değil mi?
Kesinlikle değer veriyor. Başarılı bir kadın tabii. Beni başarılı yapanlardan biri, en önemli şey Ayşim Hanım.
Evet. Hı hı.
O yüzden sağ olsun, var olsun, kendisine çok teşekkür ediyorum. Evlatlarım da sorunlarıyla ve sorumluluklarıyla beni başarılı yaptılar. Yeri geldi sorunlar oldu.
Bizi büyütüyorlar, değil mi?
Bizi büyütüyorlar, beraber büyüyoruz yeri geliyor.
Evet, aynen.
O yüzden kaçmıyoruz. Yani bir sorun varsa bu Ekrem Çulfa burada yani. Bir yere kaçtığı yok ve yapar, mücadele eder, bulur.
Hı hı.
Çünkü beynime bir işin nasıl olacağını, nasıl çözüleceğini komut veriyorum. Çalışıyorum, gayret ediyorum. Sonra vurup kafayı yatıyorum.
Evet.
Anlatabildim mi?
Nasıl sorusunu sorunca beyin cevap veriyor zannedersin.
Veriyor, işi bu.
İşi bu.
Çalışsın. Ben onu niye besliyorum? Niye tepemin üstünde taşıyorum?
Niye kullanın yani? Ha, varsa kullan madem.
Kullan, çalış, kafayı çalıştır.
Evet, belki de akıllı insanlar hocam aslında mutlu insanlar galiba, değil mi?
Tabii.
Evet, aklını kullananlar, değil mi?
Aklını kullananlar, doğru şekilde kullananlar mutlu oluyorlar.
Evet, mutlu insanlar.
Yani çok az tökezliyor. 5 dakika, 10 dakika. Bizim tribimizde, öfkemizde, kızgınlığımız azdır.
Yani biz de sorunlar yaşıyoruz hayatın içerisinde ama ne yapıyoruz? Biz onu bir sorun gibi değil, çözülecek bir durum gibi algılayıp, değil mi?
Tabii. Bir durum.
Bir durum.
Varsa bir sorun, varsa bir çözüm.
Evet, aynen.
Mutlaka. Gelebilir. İstiyorsa gelsin, buyursun. Hey anam be biz ne sorunlar gördük. Hey anam be biz ne çözümler ürettik diyoruz.
Tamam.
Evet.
Teşekkür ederim hocam. Yine akşamı da böyle ettik.
Sağ olun, var olun.
Yarın Allah kerim.
Biz bunu devamlı her akşam yapalım. Değil mi?
Yapalım hocam.
Akşama daha böyle bir dinamik, girişken.
Evet. Evet. Evet.
Yani eve yorgun keçi gibi gitmeyelim, değil mi?
Hocam ben ne kadar çok seans yaparsak o gün mesela daha şarj olmuş bir şekilde oluyorum.
Kesinlikle.
Yani yormuyor.
Ya bir at kişneyemediği, dört nala koşamadığı zaman talihsizdir.
Aslında tam tersi. Değil mi? Değil mi?
Bir uzman da tabii bir köpek havlayamadığı zaman talihsizdir.
Atın koşması lazım atın. Evet. Evet. Evet.
Bir uzman da o gün hiçbir seans görmediyse, hiç kimseye yardımcı olamadıysa, hiç kimse gelmediyse, o bilgiden, o hazineden faydalanamadıysa üzülür.
Hı hı. Hı hı.
Yani çünkü izin günü değilse kalan günlerde herkes işini yapmalı, işi bilmeli, işe gitmeli.
Evet.
İşi bilip işe giderseniz o özgüvenle, o işe yararlılık ve yeterlilikle akşamınız da güzel geçer.
Başarınızın da formülünü vermiş oldunuz.
Evet, teşekkür.
Teşekkür ediyorum hocam. Sağ olasınız.
Ben de teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Sağ olun, var olun. Başta siz Yüksel Hanım'a ve asistanım Hülya Hanım'a da ayrıca teşekkürler gidiyor.
Evet.
O şekilde günümüzü geçiriyoruz. Sevgiler, selamlar olsun. Herkes kendisiyle barışık olsun efendim.